Joystick ile servo motor kontrolü. Önce servo kütüphanesini dahil ediyoruz. Daha sonra motoru tanımlıyoruz. Değer ve derece değişkenlerimizi tanımlayıp joystick'in SV pinini ikinci pine bağladığımızı yazıyoruz. Daha sonra motorun üçüncü pine bağlı olduğunu yazıyoruz. Pin modla dahili pull-up direncini aktif ediyoruz. Daha sonra buradaki low'la beraber, yani aşağıyla beraber bastığımızda joystick'in durmasını, sinyali kesmesini söylüyoruz. Daha sonra motor attach 3 ile daha tekrardan bağlanmasını söylüyoruz. Buradaki ifade olmazsa biz aşağıya bastığımızda servonun sinyalini keser ve tamamen durmuş olur. Bu A0'da joystick'in x eksenini bağladığımız pinin adı. Bu 1023 döndürdüğü değer onu 0 ile 180 dereceye çeviriyor. En sonunda da dereceyi yazdırarak motorun kontrolünü sağlamış oluyoruz.